Hepinize merhabalar. Bugün sizlere GollerCepte'den nasıl ücretsiz bir şekilde internet kazanabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle en sağdaki bölüme geliyoruz. Buradan kazanılanları topla diyoruz. Ee, buradan istediğiniz ligdeki bir karşılaşmadan oyna butonuna tıklayarak e, buradan işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Oynanan maçta e, atıyorum beş gol olduysa size beş yüz megabayt hediye geliyor. E, ya da hiç gol olmazsa uygulama size otomatik olarak günlük yüz megabayt hediye ediyor. Siz daha fazla oynamak isterseniz e, buradan hak al diyerek bir hak üç T L, üç, üç hak sekiz T L olarak satın alabiliyorsunuz. Ama uygulama zaten size yaklaşık haftada bir kere ücretsiz bir şekilde hak veriyor. Onu buradan istediğiniz karşılaşmayı seçerek kullanabiliyorsunuz. Ee, kazandığınız interneti yaklaşık bir hafta içerisinde buradan uygulamaya girerek kullan-, alıp kullanabiliyorsunuz. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.